Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun, günaydınlar olsun. Allah'ın selamı hepinizin evine, üzerinize olsun arkadaşlar. Cenab-ı Allah bütün musibetlerden sizleri korusun arkadaşlar. İçinde de beni korusun. Ben bugün kanat yapacağım, terbiyeli kanat var, tavuk kanat fırında. Yanında elma dilimi patates. Tarifime geçeyim. Şöyle üç kilo tavuk kanat arkadaşlar. Şöyle fırın içerisine aldım. Şöyle bir kaşık yoğurt, bir kaşık da salça. Şöyle kimyon, kekik, karabiber, pul biber, tuz, köri tavuk için. Şöyle bir baş altı diş de sarımsak rendeledim. Ben bunları iyice şöyle karıştıracağım. Dinlensin. Aynı mangal türü gibi yapıyorum arkadaşlar. Fırında pişecek. Elma dilimini patatesle pişirmeyeceğim. Onu ayrı tepside pişireceğim. Zaten bu bir tepsi olur. Onu da ayrı. Bu bile bir saat kadar dinlenecek. Sosladıktan sonra iyice soslar birbirini sarsın. Özleşsin. Sonra fırına vereceğim. Böyle bu sosları kattığınız zaman tavuk çok güzel oluyor. Aynı mangalda pişmiş gibi arkadaşlar. Bu sosları mutlaka katın. Çok az da yağ damlatacağım. Çok az. Şöyle bir üç dört kaşık. Bir üç dört kaşık da yağ damlattım. Yağ da ne için? Rengi parlak olsun. Sıvı yağ her zaman için parlak yapar. Ben dışarıda mangala gittiğim zaman da iki üç kaşık böyle terbiyelediğim tavuklara sıvı yağ koyarım arkadaşlar. Çünkü sos yaptığımız için, o sosla beklediği için onu çekiyor. Hem yumuşak oluyor hem de güzel oluyor arkadaşlar.
Tamam. Bu burada beklesin. Şöyle kenara alayım. Şöyle elma dilimi de patatesim var. Bunları da böyle elma dilimi gibi dilimledim. Soydum, yıkadım. Biberler de içinde güzel bir tat versin. üç dört tane de böyle sivri biber arkadaşlar. Suyun içinde dursun ki karalmasın. Sudan çıkarırsa karalır. Sana sizler de biliyorsunuz. Burada da zebzeli burgul pilavı koydum. Bakın. Bol sebzeli burgul pilavı. Yanına da cacık yapacağım. Tavuklar sosla bekledi. Bakın. Şimdi ben bunu tepsiye aldım. Bunu güzelce elimi eldivenimi taktım. Tepsiye yerleştireceğim arkadaşlar. Öyle fırına vereceğim. Kokusu da o kadar güzel ki sarımsağla körü girdiği zaman tavuğa o tavuk çok güzel oluyor. Bunu da arkadaşlar sizlerle paylaşayım. Çünkü sizler de aynısını yapın. Fırını iki yüz elli dereceye aldım. Bakın. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. O kızarana kadar orada dursun. Şu patatesleri de şu tavuğun kabına alacağım. Biraz da yine kekik, pul biber atıp öyle tepsiye dizeceğim. Şimdi bu dursun. Bu da burada dursun. Bakın arkadaşlar. Fırında kanatlar kızarıyor. Şöyle çekeyim iyice. Bakın. Suyunu çekmeye başlamış. Şimdi böyle bunun içinde kızaracak. Çok da güzel kızarmaya başlamış. Kızarsın. Şimdi patatesi şöyle iki baharat kaşığı pul biber attım. iki baharat kaşığı da tuz. Onu da koydum. Şöyle bir baharat kaşığı da kekik.
Bunu az da sıvı yağ damlatacağım. Şöyle bir iki üç kaşık da sıvı yağ. Bunu güzelce, onu da harmanlayacağım. Fırın tepsisine alacağım. Bu da böyle elma dilimi kızarsın ayrıyet hemen. Tavuk hemen hemen kanat pişti. Şu tepsiyi alayım buraya. Bunu tepsinin içerisine aldım. Şöyle sosunu da güzelce sıyırayım, her tarafına bulaşsın. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu elma dilimi patates böyle yaparsanız, ha siz ikisini beraber de fırına verebilirsiniz. Benim burası yine söylüyorum iş yeri olduğu için, kanat fazla olduğu için ben iki tepsi de yaptım. Siz el, elma dilimi ile patatesle e, tavuğu aynı tepsiye ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Daha güzel, lezzetli olur. Benimkisi çok olduğu için hani ayrı ayrı tepsilerde yapmak zorundayım. Sizler aynı tepside yapabilirsiniz. Bu da tamam. Şöyle tepsinin etrafında sileyim, yanmasın. Şimdi kanatları çıkaracağım. Bu tepsiyi ben fırına vereceğim. Kanatları alıyorum fırından. Şöyle. Şimdi patatesleri fırına veriyorum. Allah seni geber. Bu niye düşüyor bu içine? Tepsi bunun tepsisi. Tepsi kendi fırının tepsisi ama içine düşüyor. Nasıl iş ben anlamadım. Bakın. Ne kadar güzel kızarmış görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir mangal. İnan ki aynı mangal gibi oldu. Çünkü bu baharatlar koyduğunuz zaman aynı mangal gibi oluyor arkadaşlar. Tavuk patatesler de kızarsın. Patateslerim de kızardı. Şimdi fırından onu da alayım.
Ay, ay, ay. Arabada dışarıda ne çok ses var ya. Şöyle bakın patatese de arkadaşlar. Kızardı. Şimdi servisimi de yapayım. Tavukla pilavı koydum. Şöyle patateslerini de alayım. Yanına da cacık yaptım. Bakın arkadaşlar. Cacığım da burada. Böyle. Kanalımda kalırsanız, bana destek olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz beni. İnşallah e, severek izlersiniz. Beğenerek yaparsınız. Benim tariflerimi yaparsanız, bu da zebzeli bulgur pilav. Çok memnun kalırsınız. İçine kattığım baharatları azaltabilirsiniz. Çok yaparsanız çoğaltabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli günleriniz olsun.